Ne haber? Bir önceki bölümde yaptığın işi yaparken neyi temsil ettiğin üzerine konuştuk. Seni sen yapan kırılma anlarından kişisel marka yolculuğuna fayda sağlayacak bir duygu, bir bakış açısı ya da yetenek bulabilir miyiz diye düşündük. Kim olmak, ne yapmak, nasıl bir hayat düzeniyle yola devam etmek istediğini kendine her fırsatta hatırlatabileceğin bir niyet mektubu yazarak bölümü kapattık. Aslında sadece bu mektubu yazarak bile kendine kariyerinin akış çizgisine hakim olabilirsin. Bugün alman gereken bazı kararlar üzerine düşünürken birkaç tane sabit nokta bulabilirsin diye düşünüyorum. İlk kez dinliyorsan bu podcast'i, ismim Asil. Yoga ve sağlıklı yaşam içerikleri yayınladığımız yoga nokta t r nokta com'u ve ülkenin farklı kentlerinde ortalama iki ayda bir gerçekleştirdiğimiz yoga Festivali konseptli bir etkinlikler silsilesi olan Prana Life Fest'i kurduk. Etkinlikler silsilesi demeyi evet seviyorum. Bu podcast serisinde de yoga ve sağlıklı yaşam profesyonellerinin kişisel markalarını kurgulamalarına destek olmaya çalışıyorum. Bölümlerde sorduğum soruların aslında tek bir mantığı var. Sorulara verdiğin cevaplara dönüp bakmak ve bunları analiz ederek kendinden yola çıktığın bir marka oluşturmak. Bu haliyle ortaya çıkan kişisel markan sadece sana özgü oluyor. Başka hiçbir şeye benzemiyor. Çünkü kendinden yola çıkıyorsun. Çünkü senden bir tane daha yok. Hedef kitle diye tanımlanan şeyi daha en başta yeniden adlandırıyorum. Hizmet ettiğin topluluk. Hizmet ettiğin topluluğu anlamaya başlamanın ilk adımında yine kendimize bakarak atıyoruz. Sorum şu. İnsanlar senden ne bekliyor? Hangi insanlar? Genel bir soru olarak cevaplayacağız bu soruyu. Ebeveynlerimiz, eşimiz, çocuklarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız, elbette öğrencilerimiz. Yani temasta olduğumuz herkes. Babam mesela benden evlenip çocuk yapmamı bekliyor. Torun sevmek istiyormuş. Prana Life Fest'i ona ilk anlattığımda bu iş her ay düğün yapmaya benziyor demişti. Torun heyecanı gibi olmasa da her festivalde ne kadar bilet satıldı, hazırlıklar nasıl gidiyor, festivalde ne olup bitiyor, insanlar nasıl tepki veriyor, eğitmenler mutlu ayrıldı mı, hepsini tek tek takip edip bana soruyor. Torununu parka götürmeye benzemese de emekli hayatında onun için de bir yenilik oldu bu festival. Arkadaşlarım genelde herhangi bir konu hakkında fikrimi sorup yeni bir bakış açısı almak istiyor benden. Elbette zor zamanlarda destek ve ilgi de bekliyor. Festivale katılanlar vaat ettiğimiz şeyleri görmek istiyor. Paylaştığımız bu yeni deneyim önerisine dahil olduktan sonra iyi ki katılmışım demek istiyor. Okurlarım mesela son romanımda yazdıklarımın ne kadarı gerçek ne kadarı kurgu öğrenmek istiyor.
Apartmanın yöneticisi ayın beşinde mutlaka aidatı göndermemi bekliyor. Mali müşavirim banka hareketleri dökümünü P D F dosyası olarak gönderince zorlanıyor. Benden Excel olarak ve düzenli bir şekilde göndermemi bekliyor. İnsanlar bekler. Önce beklediklerini iyice tespit edip kişisel markan için anlamlı bir örüntü arayacağız. Aramaya da şöyle başlayacağız. Tüm bu beklentilerin karşısında sen nasıl hareket ediyorsun? Büyüklü küçüklü problemleri çözerken önceliğin ne oluyor? Hangi beklentiyi seve seve, hangisini tabiri caizse kusa kusa yapıyorsun? İçine sinmediğinde verdiklerinin sonuçları neye benziyor? Hem somut hem de duygusal beklentilerin karşılığında nasıl davranıyorsun? Örüntüyü işte bu kısımdan anlamaya çalışacağız. Ben isteyerek yaptığım her şeyi mükemmele yakın yapmak için çaba sarf ediyorum mesela. Bir yandan da sadece yapmam gerektiği için yaptıklarım var. Mali müşavirime hareket dökümlerini Excel dosyası olarak göndermem gibi. Orada hem hizmet aldığım birinin işini kolaylaştırmak hem de böylece daha iyi bir hizmet almak gibi bir motivasyonum var. Ebeveynlerin ya da eşlerin ya da çocukların beklentileri ve onlara cevap verme bölümü bir terapi seansının konusu olabilir, oluyordur. Ama ben bir şekilde bağlı olduğum birinci derece akrabalarıma yaklaşımımdan anlıyorum ki onların istediği değil, kendi istediğim şeye onları dahil ederek ilerliyorum. İyi bir şey ortaya çıkarmak için çaba sarf etmek eğer içimden gelen bir şeyse benim için çok kolay oluyor. Benim için emek verenlerin işlerini kolaylaştırmaya çift yönlü bakıyorum ve yaptıklarıma başkalarını da dahil edip bir duygu birliği yeşertmeye çalışıyorum. İnsanların senden ne beklediğini ve senin bunlara nasıl cevap verdiğin üzerine düşünmek kendi marka yolculuğun için çok değerli. Bunu ister yaz, ister bir yakınına anlat, istersen ses kaydı al. Ama bunu yaptığında dönüp analiz edebileceğin bir formatta olduğundan emin ol. Bölümün sonuna doğru bir sorum daha var. Üzerine düşünmek ve düşündükten sonra ortaya çıkan tabloyu görmek bazen çok şaşırtıcı olabiliyor. Gerçekten arkadaşın olduğunu bildiğin insanları bir getir aklına. Soru şu. Onlar daha çok sana hangi konuda danışıyorlar? Bestinle ilişkiler üzerine konuşuyorsunuzdur belki daha çok. Onu soruyordur. Bir diğeri yapacağı yeni bir işle ilgili sana fikir danışıyordur. Ya da hayatıyla ilgili önemli bir karar alacağı zaman mutlaka sana geliyordur. İşte tüm bu başlıklar içinde en çok hangi kısmı, neyi sana sorup dikkatle dinliyorlar? Bu sorunun cevabı seni yakından tanıyanların sezgisel olarak en iyi cevabı verebileceğini bildikleri yerle ilgili oluyor. Yani seni bilenler sezgisel olarak en iyi yapabildiğin şeyleri de biliyorlar. Bu dışarıdan bir gözle kendi markan için harika bir araştırma verisi haline gelebilir. Bunu bir düşünelim. Üzerine düşündükçe de işler gerçekten şaşırtıcı bir hale gelebilir. Bana herhangi bir konuda yazabilirsin. İletişim bilgilerimi açıklamaya ekliyorum. Bir sonraki bölümde senin için orada kim var? Seni gerçekten duyanlar kim? Bunları konuşacağız. Şimdilik bu kadar. Haftaya salı görüşmek üzere.